Merhaba arkadaşlar, iyi geceler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir mutlak değer sorusunu birlikte çözmeye çalışalım. Sorumuz şu şekilde. Kuzey kutbunda başlayıp Güney kutbunda biten yer küreyi 360 eş dilime ayıran yarım çemberlerin her birine meridyen denir. Başlangıç meridyeni 0 derece kabul edilir. Doğusuna kalanlar artı, batısında kalanlar eksi. İki meridyen arasında yerel saat farkı 4 dakikadır. Yerel saatleri ABC olan 3 şehir için bir bağıntılar veriliyor. Yerel saati A olan şehir 20. meridyen, yerel saati C olan şehir P'nin meridyen üzerindedir. Buna göre P'nin alabileceği değerler toplamı. Arkadaşlar öncelikle her meridyen arası 4 dakika ise bunları 4 ile sadeleştirelim biz. Daha kolay yaparız. Şuraya yazalım. Mutlak değer A eksi B eşittir 6. Mutlak değer A eksi C eşittir 2x ve mutlak değer B eksi C eşittir x. Hepsini 4'e böldüm. Sonrasında da bana A'yı vermişler. A 20 ise buradan B'yi kullanabilirim arkadaşlar. Mutlak değer 20 eksi B eşittir 6. Buradan B'nin değerlerini bulabiliriz. B ya 14'tür ya da B 26'dır. Şimdi B'den devam edeceğiz arkadaşlar. Nasıl devam ederiz? Şunları da bir bitirelim. A eksi C o zaman A yerine 20 yazıyordum. Şöyle aşağıya yazalım birazcık daha. 20 eksi C eşittir 2x ve 20 eksi C eşittir eksi 2x. Mutlak değerde B artı B eksi eşitliyoruz ya, onu yapıyorum. C'yi yalnız bırakalım. C'yi yalnız bırakırsam birinciden 20 eksi 2x, ikinciden C'yi bu tarafa attım. 20 artı 2x geldi. Tamam. Şimdi bir de B'leri bulayım. Ben B'leri bulmuştum zaten. Tamam. Şimdi şuraya koyacağım arkadaşlar. B ve C'yi buldum ya. B'ye 26 koyayım. C yerine de bunu koyayım. Sırayla gideceğim zaten. 26 eksi 20 eksi 2x mutlak değer içerisinde x olabilir. Ya da 26 eksi 20 artı 2x yine mutlak değer içerisindeyim. X eşit olabilir. Ya da B'yi 26 değil de B'yi 14 alırım arkadaşlar. 14 eksi 20 eksi 2x mutlak değer içerisinde x. 14 eksi 20 artı 2x eşittir x. Şimdi bunları çözmek için arkadaşlar şöyle yan tarafa doğru gideceğim. Şundan başlayalım. Birincisini çözeceğim arkadaşlar. Birincisi nasıl çözülür? İşlemi yaparsam şu şekilde geldi bakın. 26 eksi 20 şurası 6 yaptı. Eksi eksiden artı. Mutlak değer 6 artı 2x eşittir x oldu. Bunun iki çözüm olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu da nedir? 6 artı 2x eşittir x ya da 6 artı 2x eşittir eksi x. Buradan zaten eksi şöyle oluyor. X'i karşıya attığımı düşünün. X eşittir eksi 6. Buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Şunu şuraya attığımı düşünün. X eşittir eksi 2 çıkıyor. Ancak eksili sayılar olamaz çünkü arkadaşlar bunlar dakika. Yani eksi 6 dakika, eksi 2 dakika olamaz. Buradan cevap gelmedi.
Bir de bunun negatif tarafını deneyelim. Mutlak değerden çıkardım artık. 6 artı 2x. Ha, onu yapmıştım zaten. Tamam. Demek ki buradan cevap gelmedi arkadaşlar. Sırada ne var? Yandaki. Yandakini deneyelim. 26 eksi 20. Mutlak değer içerisinde ne olacak? 6 eksi 2x eşittir x. Devam ediyorum. İki çözümüm var. 6 eksi 2x eşittir x ve 6 eksi 2x eşittir eksi x. Buradan devam edersem x 2 ve x 6 çıkıyor arkadaşlar. Bunlar cepte dursun. Üçüncü ve dördüncü çözümleri arkadaşlar uzun uzun yapmak istemiyorum. Çok da vaktinizi almayacağım. Çözümleri yaparsanız 2 ve 6 ve negatifler geliyor. Negatifleri attım zaten. Demek ki x2 ya da x6 çıkabiliyormuş arkadaşlar. X2 ise c yerine yazacağım. C nelerdi? 20 eksi 2x ya da 20 artı 2x. 2 için yapıyorum. 2 yazarsam c 16, 2 yazarsam 24, 6 yazarsam 12, 8 ve 6 yazarsam 32. Bunların hepsinin toplamını soruyor. 32, 40, 40 da bu 80. Şu dediğim gibi 3. ve 4. mutlak değerden yine yaptığınızda birinde negatif gelecek, birinde 2 ve 6 çıkacak. Ben çözdüm, sizi uğraştırmak istemedim. Ancak çözümümüz bu şekilde. Biraz uzun bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.